Herkese merhabalar. Bugünkü kısa eğitimimizin konusu ofis yönetimi modülümüzün altında bulunan görevler menüsüdür. İlk başta sizlere görevler menüsü nedir, ne işe yarar, neden kullanmalıyız birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Görevler menüsü tüm departmanların ve personelin sıklıkla kullanacağı bir alandır. Bunun nedeni ise tüm iş akışınızın personellerinize paylaştırılması, işlerin zamanında tamamlanması ve en önemlisi ise iş takibinin eksiksiz yapılmasının denetlenmesi olmaktadır. Bunların yanında kimin hangi işi ne kadar zamanda yapabileceğinin belirlenip performans ve iş yükü takibinin raporlanabilmesidir. Yine bu menümüzün en önemli hedefi kurumsal hafızayı dinamik tutmaktır. Sistemin bütünleşik yapısına uygun şekilde yazılım içerisinde birden fazla modül ile bağlantısı olan ve ilgili modüller altından da izlenilebilen bir alandır. Bu da iş akışınız içinde size esneklik sağlayacaktır. Örneğin atadığınız e, görevi bir proje, bir temas, bir yardım masası kaydı, bir toplantı tutanağı için atadığınız e, zaman ilgili modüllerde de bunu görüyor olabileceksiniz, izliyor olabileceksiniz. Yine bilgi gizliliğinin sağlanması için iWorkBetter'ın dinamik özelliklerinden olan kayıt bazlı yetkilendirme, atanan görevlerin kimler tarafından görüntülenebileceğinin belirlenmesine de olanak sağlamaktadır. Son olarak da atanan görevler belirlenen amirler tarafından kontrol edilerek kapatılabilmesiyle iş bitirme denetimini de sizlere mümkün kılmaktadır. Peki sistem olarak üzerinden inceleyecek olursak, ekranın sol tarafında gördüğünüz gibi ofis yönetimi modülünün ikinci menüsüdür, görevler menüsü. Tıkladığımız takdirde açılan formumuzda üst tarafımızda search formumuz, orta kısımda ana gridimiz yani görevin ana kaydı, alt tarafta da görevle ilgili olan kişilerin bu görev için yapmış oldukları işlerin detaylı anlatımının bulunduğu bir alan mevcuttur.
Yeni görev oluşturmak için görevler ana ekranındaki yeni kayıt ikonuna tıklıyoruz. Açılan yeni görev formunda öncelikle görev tipi alanında e, bu görevin normal, uygunsuzluk, düzenleyici faaliyet veya önleyici faaliyet olduğunu seçmek. Konu kısmında görevle ilgili e, özet bilgi yazılmaktadır. Bu daha sonra e, ana ekranda e, görevleri filtrelediğimiz zaman ilgili görevi daha çabuk bulmamızı da sağlamaktadır. Açıklama kısmında ise bu görevle ilgili tüm detayların yazıldığı alandır. İlgili kişi kısmında bu görevin kime atanacağı seçilmektedir. Bu kişi seçildikten sonra rehber ikonuyla kişinin üzerindeki diğer tüm görevler görülebilir. Bu görevlerin kalan gün sayıları e, belirlenebilmektedir. Dolayısıyla personelin iş yükü e, görülmekte. E, görevin hedeflenen tarihini veya personelin iş yükü çok fazlaysa başkasına e, görev, bu görevi başkasına delege etmemizi e, kararını vermemize yardımcı olabilmektedir. Çalışılacak süre bu görevin ne kadar saatte biteceğinin yazıldığı, hedeflenen tarih ise bu personelin görevi hangi tarihe kadar bitirmesini e, belirttiğimiz alandır. Görev tipi, bu görevin bir temas için mi, bir proje için mi, bir saha servis, teknik servis veya işte bir ihale, demirbaş, denetim, eğitim etkinliği için mi atandığını seçtiğimiz alandır. Örneğin proje için seçtiysek, projenin hangi proje olduğu, ilgili projenin hangi süreci, proje planındaki hangi süreci olduğu, eğer varsa yine proje planında o sürecin hangi iş emri ve görev olduğunu belirttiğimiz, seçtiğimiz alandır. İlgili kullanıcılar kısmı ise atadığımız görevin kimler tarafından izlenebilmesini, takip edilmesini e, seçtiğimiz alan. İlgili roller ise ilgili kullanıcılar dışında bazlı değil, rol bazlı e, bu görevi kimlerin izleyebileceğini seçtiğimiz alandır. Örneğin idari e, rolündeki herkes bu görevi izleyebilmelidir. Aslına bakarsanız e, görevler, görev formumuzun doldurulması bu kadar basit ve kısa sürmektedir. Alt kısımda ise opsiyonel özelliklerimiz bulunmaktadır. Örneğin bu görevi atadığım kişinin ajandasına hedeflediğim tarih itibariyle e, tek tuşla veri göndermemi sağlayan e, opsiyonelimizdir. Veya yine e, görev atanan kişinin zaman çizelgesini hedeflenen tarihe göre kayıt açmamızı sağlayan bir özelliktir. Bu görev atadığımız kişi saha personeli de olabilir, dışarıda olabilir, sürekli gün içerisinde bilgisayarını kontrol edemiyor olabilir. Ancak bu önemli bir yapılması gereken bir iş. Böyle durumlarda isterseniz bir S M S entegratörüyle çalışıyorsanız sistem üzerinden görevi kaydettiğiniz anda personelinizin cep telefonuna S M S gönderebilmektesiniz. Aynı zamanda e, mail ile de yine bilgilendirme maili gönderebilmektesiniz opsiyona bağlı olarak. Yine e, personelin hedeflenen tarihe göre, örneğin biz burada yirmi dört Haziran'ı seçtik. yirmi dört Haziran'ın e, mesai bitimine kadar bu görevin bitmesi gerekirken yirmi dört Haziran sabah saat dokuza bu görevin son günü e, diye bir alarmla kurabilmektesiniz. Böyle bütün şeylerimizi doldurduk, bilgilerimizi doldurduk, görevimizi kaydediyoruz ve görev atımımızı gerçekleştiriyoruz. Personeller peki bunu nerede görecekler? Yine görevler ekranında kendisini ilgili kişi olarak e, filtreledikleri zaman kendisine atılan bütün görevleri görebilmektedir. Aynı zamanda personellerin sayfam kısmında atadığım işler e, bölümünde kendi atadığınız işleri, ilgili olduğum işler bölümünde de kendi ilgili olduğum bana atılan işlerin kaç günün kaldığı, açıklaması nedir, e, kayıt tarihi nedir, bu tarz bilgileri de anında ekranımızda e, anlık olarak görebilmekteyiz. Yine bu idari personel için ofis yönetimi üzerindeki e, dashboard'umuza gelerek burada da tüm açık görevler, e, şahsi gecikmiş görevler, toplam gecikmiş görevleri de tek tıkla görüp onlara ulaşabilmekteyiz.
Peki görev yönetiminde personele görev atadıktan sonra ne işlem yapmalıyız? Personel atanan görevden sonra personeller ilgili görevi kendileri bulup, bulup atanan görevi, e, görev devamlarını yeni kayıt ikonuna basıp burada ben bu görevle ilgili şu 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 işlemleri yaptım. Görevi bitirdim, iş halledildi, görev devam ediyor. Şu anda tasarlıyorum veya işte bu görevin benimle olan kısmını ben bitirdim. Bu görev bundan sonra e, şu kişiye delege ediyorum tarzında e, çözüm tarihlerini de belirterek e, ilgili kullanıcılar da yine bu görevle ilgili yaptığı işleri görmesini ilgili kullanıcılarla seçerek kaydettikleri zaman bu süreçle ilgili e, neler yaptıklarını sisteme kaydedebilmektedirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki kısa eğitimimizde görüşmek üzere. Esen kalın.